Van der Linden. Van der Brum ekranlarımıza geliyor ve AZ Alkmaar 1-0 üstünlüğü yakalamanın sevincini yaşıyor. Van der Linden penaltı vuruşundan topu ağlara gönderiyor. Gerçekten büyük yıkım ağlarımızla buluşuyor. Çok fazla kapandı. 10 kişi oynamanın sıkıntısını çok fazla yaşadı bu dakikalarda. Medipol Başakşehir ve ikinci gol geldi. Durum 2-0. Vincent Janssen golü atan isim. İşte pozisyon. Dos Santos hareketleniyor ve Vincent Janssen. Volkan Babacan'ın atıldığı pozisyonda hareketlenmişti, hatırlayacaksınız. Ve şimdi ikinci gole imza attı. Karşılaşmanın 63. dakikası ve durum şimdi 2-0.